Altınbölme Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Altınova.
Ben de Cem Kızıltuğ, Altınbölme Fabrika Müdürüyüm. Binada 75 yıllık bir bina olduğunu söylemiştim. Binada bir nolu bina, iki nolu, üç nolu, beş nolu binalar var. Her binada bir oda katları ve genel mekanlar var. Şu an bulunduğumuz bir nolu bina en büyük olanı ve burada işte lobi, private dining mekanı, yukarıda restoranlarımız, aşağıda spa, spor alanları, gene oda mekanları, auditorium ve balo salonu. Bunların bütün dekorasyon işlerini, hareketli mobilyalarını, sabit mobilyalarını, duvar kaplamalarını, görebileceğiniz bütün ahşap ve dekorla ilgili neredeyse çoğunu burada biz gerçekleştirdik. Çok da keyif aldık. Burada şu anda ara sıra geldiğim zaman başka bir iş için gelsem bile otelin tüm her yerini tekrar tekrar geziyorum. Çok zevk alarak. Hala da öyle. Bugün de buradayız. Etkinlik yapıyoruz. Çalışan, bu konuda emek veren tüm arkadaşlarımızla beraber geldik. Tabii emeğini verdiği şeylerin sonucunu onlar da görmeyi hak ediyorlar şeklinde. Ve yılbaşı etkinliğimizi düzenliyoruz böyle güzel bir otelde.
Çok teşekkür ediyorum Cem Bey söyleminiz için. Cem Bey'in de ifade etmiş olduğu gibi Swiss Hotel konsepti biz Altınbölme firması olarak ilk defa böyle bir uygulamaya girdik. Açıkçası ilk baştan çelişkilerimiz yok değildi. Acaba girsek mi girmesek mi diye. Ama projeleri inceledikten sonra neden olmasın dedik. Bir imzamız olsun Bursa'da. 35 yıllık Bursa firmasıyız. Ve buradan biz sadece Bursa değil, Türkiye'nin 81 iline iş yapan bir firma olarak, hatta yurt dışında birçok referanslar olan bir firmayız. Otel konseptiyle ilgili çok fazla bir tecrübemiz yoktu son 3 yıla kadar. Pandemi döneminin başlangıcında mobilya işle ilgili gelişmek istedik. Az önce de söylediğim gibi Altınbölme şirketi aslında ofis bölme üreten, ofis bölme konusunda Türkiye'de istikameti belirleyen bir firma. Yeteneklerimizin arasında mobilya da vardı fakat bu kadar gelişmiş değildi. Bu konuyu planladıktan sonra mobilya ile ilgili ciddi yatırımlar yaptık fabrikamızda ve insan yatırımı yaptık. Sağ olsun Cem Bey de bu yatırımın en başında geliyor fabrika müdürümüz olarak. El ele verdikten sonra böyle projelerin bizim için çok kolay ve işlenebilir olduğunu gördüm. İnşallah bundan sonra daha nice Swiss Oteller diyoruz.
İnşallah.